Herkese selamlar. Uzun zamandır listemde olan kitapları sahaflardan aldım. Kargo ile atölyeme geldiler ve bugün onların paket açılımını yapacağım. bin dokuz yüz kırk yedi basımı Yazı Sanatı kitabı Sait Yada tarafından yazılmış. Ee, Sait Yada bin dokuz yüz on bir doğumlu. Türk yazı tarihi açısından önemli bir yere sahip bir şahsiyet. Kendisi Gazi İş Resim İş bölümünden mezun. Daha sonrasında Emin Barın ve Ferit Apa ile beraber, e, devlet bursuyla Alm-, Almanya'ya gönderiliyor. Ve orada Latin yazı sanatı ile alakalı birçok, e, Latin harfleriyle güzel yazı yazma sanatı, teknikleri ve inceliklerinde uzmanlaşıyor. Türkiye'ye döndüğünde de matbaa alanında çalışıyor ve enstitülerde hocalık yapıyor. Sonrasında e, Tatbiki Güzel Sanatlar'da e, hem hocalık hem de yöneticilik yapmış. Birçok kitap kapağı tasarımı da bulunuyor. Kitap kapağı tasarımlarında benim gördüklerim genelde kaligrafik tasarımlar. Aynı bu kitabın içinde ve işte kapağında olduğu gibi. Ee, ve maalesef bin dokuz yüz altmış sekizde tren kazasında vefat etmiş. Kendisinin daha çok yazı eğitimi üzerine ve pedagojik çalışmalar yapmış olduğunu gör-, gördüm. Ee, yani yazı sanatı, Latin kaligrafisine de çok fazla eğilmiş ama e, pedagojik açıdan işte yazı eğitimi e, üzerine yaptığı çalışmalar e, birazcık daha fazla kaligrafi sanatına göre. Kitap da yazı sanatı fa-, hakkında aslında güzel bir başlangıç. El yazısının pedagojik açıdan önemi, temel el yazısı, teknik yazı, e, ve bun-, yani bunların yanında yazı sanatına da güzel bir giriş yapmış. E, kitabı, kitabı sahaflarda rastlayabilirsiniz fakat internetteki sahaf sitelerinde biraz fahiş fiyatlara satılıyor. Yani buradan bilgi vermiş olayım bununla alakalı da. Hans Kuhne tarafından yazılmış bu kitapta bin dokuz yüz elli dörtte basılmış. Kitabın ismini Türkçe'ye çevirdiğimde, e, Yazı Okulu olduğunu gördüm kitabın ismini. E, kitap Almanca. E, ben Almanca bilmiyorum fakat, e, yani aldığım kitaplarda, e, pek dile takılmıyorum açıkçası yazı sanatıyla <laughs> alakalı olanların. E, Google Translate şu an gayet iyi çeviri yapıyor. E, o yüzden Google Translate'e güveniyorum bu konuda. Kitapta Rudolf Koch'un fontu kullanılmış. E, açıkçası kitap çok güzel bu arada. E, Rudolf Koch'un da fontunun kullanılması beni çok mutlu etti. Rudolf Koch, e, çok sevdiğim, ilham aldığım bir yazı sanatçısı. E, bilmeyenler mutlaka Google'lasın Rudolf Koch'u. Gördüğünüz gibi sadece kaligrafi değil, e, klasik tabelacılıkla alakalı da bilgiler var kitapta. Son kitapta A B C of Lettering by Carl Holmes. E, bin dokuz yüz altmış beşte basılmış bir kitap. Açıkçası yazarıyla alakalı internette çok bir şey bulamadım. Belki daha derin bir araştırma yapmak lazım. E, kitap karşıma sürekli, e, çıkan bir kitaptı. Birçok sitede, e, yabancı sitelerde de. Aslında kitapçık denilebilecek bir incelikte. Ama içindeki sayfalar, özellikle harfleme ve el yazısının olduğu sayfalar benim için harika. E, O yüzden bu da sevdiğim kitaplar arasına geçmiş bulunuyor. Aldığım kitaplar bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler.